Ceyhan Kent Konseyi'nden kıdemli esnaflara plaket. Ceyhan Kent Konseyi Başkanı Muhammed İslam Bünül, Ahilik Haftası ve Esnaf Bayramı münasebetiyle Ceyhan Esnaf ve Sanatkarları Odası üyeleri ve esnaflarla bir araya geldi. Ceyhan Öğretmen Evi'nde gerçekleşen programın açılış konuşmasını yapan Ceyhan Kent Konseyi Başkanı Muhammed İslam Bünül, tüm misafirleri katılımlarından dolayı teşekkür etti. Kent Konseyi'nin öneminden bahseden Başkan Bünül, pandemi nedeniyle yapamadığımız birçok etkinliği tüm hızımızla yapmaya devam edeceğiz. Ceyhan'ın ve Ceyhanlıların sorunlarına çözümler üreten önergelerimizi belediye başkanlığına ve kaymakamlığımıza sunarak sorunsuz bir Ceyhan için elimizden geleni yapacağız. Kent Konseyi olarak esnaflarımız için de gerekli çalışmalarımız devam ediyor. Tüm esnaf kardeşlerimizin emeklerine sağlık, hepsine hayırlı işler, bol kazançlar dilerim, dedi. Daha sonra Adana Esnaf Odaları Başkanı Niyazi Göger de bir konuşma yaparak, Ceyhan'ın kendisi için çok önemli olduğunu ve Ceyhan yapılan yatırımlardan memnuniyet duyduğunu dile getirirken, eski Emniyet Müdürlüğü binasını esnaflar için faaliyete geçireceğiz, dedi. Ardından Ceyhan Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz ise, Ceyhan'da çeşitli uluslararası firmalarla imza atıldığını ve Ceyhan'a büyük yatırımların yapılacağını söyledi. Ceyhanlı firmaların kendilerini tanıtması için bir tanıtım ofisi açılacağını ve tanıtımı için ilan panoları kurulacağını söyleyen Kaymakam Yılmaz, ara personelleri bölgemizden temin edeceğiz. Dolayısıyla bu bölge insanı kendini buna hazırlamalı, bunun için CGM ve halk eğitime mesleki belgeler için başvursunlar. Ceyhanlı halkımız sakin, başka bölgelerden işçi alımı olur kaygısına düşmesinler. Ceyhanlı halkımıza büyük bir iş istihdamı yapacağız, ben buna çok önem veriyorum. 30 bin dönüme OSB kurulacak, ben umutluyum, siz de öyle olun. Bu bölge yatırımlarını Cumhurbaşkanımız da çok önemsiyor. Hepinizin işinin gücünün rast gitmesini diliyorum, şeklinde konuştu. Yapılan konuşmaların ardından program, Ceyhan'da uzun yıllar esnaflık ve zanaatkarlık yapan esnaflara plaket takdim edilmesiyle son buldu.